Başladı. Heh.
Evet arkadaşlar, bugün ben Yiğit Hoca ve Muro ekibimizden biriyle <laughs> ekibimizden biri Langırt
Evet.
Ben kimim
oynayacağız.
Aynen.
acaba ya? Allah Allah, ben kim?
ProTürkGamer'ın yeni videosuna hoş geldiniz.
Hadi.
Bu arada kolum. Evet, maçımız başladı. Aha, evet.
Arkadaşlar her iki de attığımızda 5 top geliyor. Yani 3 tane gol atan direktmen maçı kazanmış oluyor.
3 tane golü atan
Her türlü kazanıyor.
Oo, 1-0 kendi kalesine attı.
Yeah.
mesela 2-2 olsa 4 gol atılıyor toplam.
Bak kamerayı çek.
Aynen.
Kamera çek çek, kendi kalesine gol attı.
Kamera şimdi.
Aa evet.
Oo, başladı.
Hop. Hop.
<laughs> Hayır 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 hayır.
Hop.
Hayır, gitti. Gitti top. Top gitti. Oğlum nasıl tutabiliyorsun ya? Yeter artık.
Ya topu takip edin.
Hayır.
Hop.
O kaleden çıkarttı topu.
Pro.
Topu kaleden.
Oo, 2-0.
Ya.
Murat Bey, duygularınızı paylaşır mısınız?
Allah belanı.
Aa, 2-1.
Oo, dönüyoruz. 3-2.
İyi.
2-1.
Hocam duygularınızı paylaşın. Bir dakika topu çıkarma.
Şimdi kazanacağım.
Hayır tamam <laughs> bu kadar.
Atayım mı atmayayım mı?
Hadi bak, hile yapıyorum.
Atayım mı atmayayım mı? Ya sen bir çocuksun.
Ne diyorsun la?
Ben de çocuksun, ben de çocuğum ama sen bir.
Ha. Topu senin ceza sahandan çıkarmayacağım.
Takıldı. Makineye kaldırmış.
Allah ceza sahasında ha.
Çok güzel.
Puh.
Makineyi kaldırıyor. Top takıldı.
Makineyi mi kaldırdın? Heh. Allah.
Aga yok, vurmuyor.
Aman ayağıma gelmesin yoksa öldürürüm sizi. Allah.
Ha, tamam.
Hadi.
Oo! 3-1.
<laughs> Oh.
3-1.
Kendi kalesine gol attı.
Kendi kalesine gol atan geri zekalı oyuncu. <laughs>
Bu 3-1.
Ya onun takımı daha şanslı. Onun takımı daha iyi.
3-1.
Aa, hayır ya.
Benim kalecimin <laughs> 3-2. 3-2 yendim. Beni çek, beni çek.
Ha, evet.
3-2 yendim. Yiğit Hoca yener.
3-2.
<laughs>
Evet. Şimdi evet.
Arkadaşlar Muro parayı atıyor. Muro'ya bak. Muro paraları atıyor.
Evet, geri zekalı oyuncumuz.
Bak arkadaşlar, otistik bir oyuncumuz var.
Oğlum.
Bakın ayağı yok.
<laughs>
Birisinin kafası yok.
Biz...
O kafasız oyuncu. Ama gerçekten.
<laughs> Birisi de ayaksız.
Hayır ya.
Ulan böyle güneş falan olunca aklıma şey geldi. Kasımpaşa ile Galatasaray'ın maçı geldi. Hani biz 4-3 yenmiştik Galatasaray. Galatasaraylıyım biz.
Hop bak nasıl geriye pas verdim.
Sen hangi Murat sen hangi takımlıydın?
Ben takım tutmayı çok sevmem. O yüzden. Yani.
Ben Galatasaray, memleketim Van Spor, bir de Türkiye.
Bana ne?
<laughs> Ne diyorsun lan?
Ne yapayım?
Hadi hadi.
Aha.
Hop.
Aha. Aa, ne Abi çık
Hadi.
Tam da göre.
artık, top ceza sahasından çıkmıyor ki top. Gel top bana gel.
Ah.
Oho. Oo.
Şşt, küfür etmek yasak bu kanalda.
<laughs> 10 saniye önce Berat.
Sadece kötü söz.
Hele Yiğit Hoca Yiğit Hoca'nın önünde.
10 saniye önce Berat. Bakın arkadaşlar grubumdaki gerizekalı.
Ama kötü söz söyleyebiliriz. Küfür yasak.
Sen <laughs> sen kaka annen kaka sizin evde yatak var mı?
<laughs>
<laughs> Bence kötü bir sözcük.
Derken <laughs> komik bir oldu bu
Hadi ya.
Hadi tuttum.
video.
Ha, oynamıyorum. <laughs>
Hadi lan. O.
Ya yeter artık.
O 1-0 çek beni.
Ya 1-0 ya.
Çek.
<laughs>
Oh.
Oo.
Acaba ProTürkGamer'ı futbol takımını mı kursak yakında?
O 2-0.
Ya hile yapıyor.
Oh my god!
Aa, ben de tuttum.
2-0. 2.
Hocam hile yapıyor ya. Ya yeter artık, sal bak topu. Sikerim seni.
Aa, hocayı ne yapıyorsun? Hocaya ne diyorsun? Değil.
Ne oğlum? Dik açı. Matematik. Burada matematik.
2-0. Oo 3-0. Çek çek çek.
<laughs> Kazandınız mı hocam?
Yani garanti kazanmam.
Bitti mi? Ha? Yok. Bitmedi daha.
Bitmedi.
Top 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 top.
Hayır 5 2 top daha var.
Evet.
Oğlum yeter artık. Ya hoca cami hocasının yaptığı gibi Langırt'ı da e-sporcu gibi oynuyor vallahi.
Evet.
Yalan yok.
<laughs> Ne diyorsun lan? Evet.
Ya yeter artık ya. Aha. Ya abi senin ben şansına sü.
<laughs> Ne diyorsun lan?
Aha lan. Ya vurma.
3-0 lan.
Kolumda da görüyorsunuz.
Pro. Yapma.
Anime ses çıkarma animeci.
Oy 4-0 çek. Galiba 5-0 bitecek Galatasaray Beşiktaş maçı gibi.
Oy!
4-0.
Aman o maçı hiç hatırlatmayın hocam.
4
Hatırlatalım hocam.
4-0.
Lan sen Beşiktaşlı mısın? Aa.
4-0.
Ya. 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 Pro.
4-1. Arkadaşlar 4-1 yeniyorum.
Oo.
Arkadaşlar para bozuk geliyor.
Durduralım. Yeah, nasıl?
Evet.
Evet arkadaşlar Murat'ı 4-1 yenmemle Murat ağlıyor.
<laughs>
Ağlama Murat 1-0.
Allah.
Ona bak.
Ya hocam hile.
Evet.
Oo 2-0. Çok kötü oynuyorsun be Murat.
Ya yalan. Ama öyle böyle mi döversin bak.
<laughs>
Atmıyorum ben, atmıyorum.
Kaç sıfır demişsiniz?
Atmıyorum. Atmıyorum.
2-0.
Ha.
Atmıyorum, müziği dinleyeceğim. Ben ne Hadi yapma o hareketi.
2-0 ya.
Atmıyorum yoksa.
Aha. Evet. Arkadaşlar.
Ya abi.
2-0.
Murat'ın ProTürkGamer ekibine katılmasını isteyenler yoruma.
Zaten katıldı.
Ha doğru. Arkadaşlar diğer üyelerimizde de böyle gerçek hayat vlogları çekmemizi istiyorsanız yorumlara.
O 2-1.
2-1 dönüş dönüş.
Yeniyorum 2-1. Bana bak, bana çevir.
Döneceğim döneceğim. Şu golü de
2-1.
Bu kadar övünmeyin hocam.
çakarsan.
Yoksa kaybedersiniz.
As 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 as.
Dur lan şöyle telefonu...
Hadi kaldırma şunu.
Allah.
2-1 hadi.
Makineyi kaldır.
2-1.
Takıldı. Ya kaldır.
Yok kırın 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 tövbe.
Ya gol yerse şey düdüklerim.
2-1.
Dük. Düdük. Düttürüdü. Düttür.
2-1.
Top çok hızlı.
Düttürüdük. Aa, emin misin? Bence flash gibi.
<laughs>
Abi yeter artık. Ya top ceza sahasına çık artık. Aşık mı bana ne ya? Bırakmıyor beni.
Var ya bence aşık diririri.
O 2-2.
2 2 7
2-2. Altın gol. Arkadaşlar altın gol.
Altın top. Şimdi altın.
İnanılmaz. Bir beraberlik. 3 olan kazanacak.
Hayır.
Ah, ayaksız oyuncu.
Ah. Tuttum. Hayır. Ah. Hayır. Hayır. Abi vurma işte ona. Aha. Abiciğim sal topu.
Çok stresli vakitler.
Hayır.
Altın gol.
Aa, hadi. Ya, kalede çizgiden çıktı. Aa, çizgiden çıktı ya.
Öyle.
<laughs>
Hadi. Hadi artık. Hadi ya.
Stresli anlar yaşanıyor. Ulan sanki 3. Dünya Savaşı krizi gibi.
Ah! Aa, ucundan çıkardım. Hayır. Uf. Hayır.
Ulan Soğuk Savaş gibi bu da. Soğuk Savaşı kanalımızda bir videoda anlatacağım.
Anlat baba. Şu anda önemli konumuz. Şu an bu konuda.
Ne oldu, evleneceğim mi? <laughs> Aha.
O 3-2 yendi.
3-2.
Arkadaşlar.
Oo, kazandı.
2-0'dan 3-2.
Evet. Duygularınızı paylaşın.
3-2'den çevirdim Yiğit Baba aldı.
Hadi devam at.
Peki ya Yiğit Hoca, siz duygularınızı paylaşın.
Şansa.
Evet.
Hadi.
Ağlama.
10 dakika video.
Şimdi seni ağlatacağım.
Ağlamayın yine.
Bütün paralar bitene kadar mı video devam edeceğiz?
Kaç dakika oldu ki?
Evet.
Heh.
Kaç dakika oldu ki?
8 dakika oldu.
O tam bir 15-20 dakika kadar gidelim.
Tamam. Hadi.
Oy.
Hadi at topu.
Aa, hazırda bekliyorsun değil mi?
At topu, at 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 at. At. Ha, evet.
Kaleci kaleci yamuk kaleci yamuk. Hadi be.
Defanstan. Hop.
Allah Allah, evet.
Hayır.
Oo, bu hareketi benden başka kimse yapamaz aslan.
Aynen kanka.
Aynen aynen. Aynen aynen. Aynen hocam, aynen. Aynen aynen aynen.
Ha, aynen aynen. Aynen aynen.
Topla şuradaki gri şeyi yakınlaştırarak göstereceğim. İşte top karşınızda.
Tamam, uzaklaştır.
Aga makineyi kaldırabilir miyiz? Maalesef.
Evet. Allah. Makinenin ağzına ettiniz.
Sahne.
Samaniye. <laughs>
Hayır.
Ay 1-0 kendi kalesine attı.
Evet, geri zekalı oyuncumuz.
Avantaj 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 verdim.
Aynen aynen.
Avantaj yoksa yani verebiliyorsun.
Lan az önce yendin diye sevinme hemen.
Evet.
Oo, 2-0.
Hocam iyi izle, gene döneceğim. Gene çevireceğim.
Oy!
Her şey inanmakla başlamaz.
<laughs>
Mükemmel bir sözdür.
Bir şey ne alaka lan?
Babaannemin sözü.
Her şey inanmakla başlar lan.
Yalan. <laughs> Yalan makinesi.
Kimin sözü dedi?
Anlık yalan makinesi.
Kimin sözü ne dedi?
Bu benim babaannemin sözü.
Babaannenisi.
Kendi kalesine attı.
2-1.
Gülme komşuna cimrilik.
2-1.
Hocam yani siz de tam bir
Cimrilik.
2-1.
Enayi.
2-1 şimdi lan bitmedi top.
<laughs>
Ya doğru lan. Ya.
2-1. Yeniyorum.
kafa gitti bunda.
Müzik çok güzel.
Kamerayı da her şekil tutuyorum. Aha.
O top bana gelecek yavru.
2-1. Oy 3-1. Çek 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 beni çek. Hadi at, at son topu.
Kamyon da geçti eski gibi.
3-1 hadi. 3-1. At. Hop. At.
Oynadığımız marketin adını söyleyemeyiz.
O görünüyor.
Evet. Aha, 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 aha. Garı gibi ses çıkarma lan.
Sensin oğlum.
<laughs>
Vak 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 vak, çok komik.
Allahu Ekber.
Çok komik.
Allah.
Ha, oynamasam ne olacak? <laughs> Hayır.
Şöyle olacak.
Oynamazsan 101, 102-1 yenileceksin.
Ne? Aa, aa, aa. Lan. Aga nasıl becerdik lan biz bunu?
Topun ara.
Abi yok.
Top arada kaldı.
İmkansız. İmkansız.
Var ya, hatta bunu fotoğraf çekeceğim. Videoda fotoğraf çekme diye bir şey var. Evet çektim.
Hadi.
Evet.
Lan ya hareket mi etti? Allah kahretsin.
Oy bak.
Oy.
4-1. Sapla Yiğit Hoca sapla.
Ne?
Evet. Bitti mi?
Sen acayip merhaba zannettim.
Hayır.
Hocam ben de ana başı gireyim yani.
Bitti mi?
T'ni ölmüş nenesinden çıkarım yani.
Evet.
Sorun yok benim için.
Sus lan.
Hadi.
Lan parayı aldım.
Sayenizde 234 abone yok, 233 aboneyiz.
Sağ olun.
Sen yayın mı yapıyorsun şu an?
Evet yayındayız. Hadi. Arkadaşlar soru cevap canlı yayını gelsin mi yorumlara?
Yo ama benle.
Babaannem. Ne?
Meşgulsünüz diyelim.
Meşgulsek tamam. Benle olmaz. Hadi. Oy 1-0.
Oy! Ya sen ya.
Bana bak, beni çek. Beni çek lan pro.
Lan beni çek bak pro. Arkadaşlar ya adam burada topu vuruyor, top pas oluyor, kaleye gidiyor, bu ne biçim iş ya?
Ben uzun zamandır size söylemedim ama ben uzun zamandır langırtın ustasıyım.
Evet.
Langırt ustası mı? Yolda gelirken işte langırt bilmiyorduk diyordu.
Ben sana benimle oyuna korkma diye şey dedim. Şaka yaptım. Aslında ben langırt
Allah'ım ya.
Harbi oğlum çok güzel oynuyor bu arada.
prosuyum.
Beni idare eder.
Unutmayın ben hem kanalın sahibi hem de kameramanıyım.
Oha!
Şun ya. Eyvallah kanka. Pas verdiğin için.
Video bitince hesap soracağım sana.
Bana.
Oo, 2-0 çek.
Oo! Biraz sen iyice gerizekalı olmaya başladın.
Ya. İyi nasıl çeviriyorum?
Zaten öyle.
Geçen nasıl çevirdim?
2-0.
Bu elde çevireceğim.
Geçen mi?
Bu elde çevireceğim. Ah lan o top bana geleydi var ya koyacak mı?
Oy 3-0.
Wow.
3-2 gelsin.
Koydum.
3-2 3-2 yapacağım şimdi.
Ama sen 3-2 yenileceksin. 3-0 yeniyorum.
Yok. Lan. Ben 3 olacağım.
İyi de oğlum iki gol atsam bile zaten topların hakkı bittiği için şey oluyor.
Olsun. Yine de 3-2 yapacağım işte durumu. İyi izleyin şimdi.
İyi lan 3-2 yap, videoda yayında eşek gibi anıracağım. <laughs>
Hayır ya.
Oy 4-0.
Oo, artık yapamaz. <laughs>
Ya abi adam şanslı ya.
Eşek.
Valla.
Murat sana teşekkür ediyorum.
Oğlum.
Eşek gibi anırmama gerek kalmadı.
Şey, oğlum duş alıp da mı geldin? Ne yaptın ya?
O ne alaka oğlum?
Duş aldı.
Zemzem suyu. Kanka zemzem suyuyla aldım. Oy 5-0. Galatasaray. Yok. Galatasaray Beşiktaş. Lan yok.
Tam.
Beşiktaş Galatasaray.
Ya ne alaka hocam?
Tam tersi olmaz.
Galat GS'lisiniz ya.
Ama GS'liyim ama 5-0 yendim.
Oğlum bir şey ver ya.
Kanka Murat. Bak bak. Sana çevir Murat. Bak. Murat iyi.
Eşek gibi anırmama gerek kalmadı lan.
Bak sizi kurtardım pro.
Çünkü zaten eşeksin. <laughs> Oğlum koydum bak.
Bir dakika ya, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, başlamadan önce başlamayın, başlamayın. Başlamayın. Demek eşeğim ben ha. He.
Evet.
Evet. Hadi.
Bu arada vurmadı, dokundu.
Amuda kaldırıyorum amuda.
Ha.
Bane.
Oğlum kafan su içinde ya.
Ne yapayım? Helva yapsın. <laughs> Helva. Ya oğlum top sıkıştı. Lollipop mu geçiyorsan bende?
Lollipop derken?
Lollipop. Ananas o.
Ne diyorsun lan? Anayı bacıyı karıştırma. Asıl sen anana sor.
Lan sen.
<laughs> Allah.
Ben niye soruyorum lan? Sen soruyorsun soruyu. Ben de bilmiyorum diyorum, git anana sor diyorum.
Oha! 1-0. Kendi kaleme attım. Şimdi görersen.
Hocam kendi kalenize de atmazsınız be.
Tamam şimdi ben ona...
Şimdi kendi kalesine atanlara geri zekalı dediğime göre.
Tamam hadi görüşürüz. Kendi kaleme atmayacağım.
Oğlum ne oldu?
<laughs>
Oo, 1-1 çek.
Ne oluyor lan, sonradan geliyor gol.
Evet. Olacak. Olacak. Şu anda Murat iyi savunma yapıyordu. Ama Murat
Tamam 2-1.
2-1.
önce oluyordu ve Murat.
Şimdi 2-1'den çevireceğim. 2-1'den çevireceğim.
Aynen.
Sunuculuk yapacağım şimdi.
2-1.
Evet, şu anda çekişeli. Evet, Yiğit Hoca ile Murat pes ediyor. Evet, kalede Murat'ın. Evet, Yiğit Hoca şu anda sağ sol yapıyor. Murat tutuyor. Ondan sonra atıyor. Yiğit Hoca kapıyor. Ondan sonra Yiğit Hoca vuruyor. İşte şey yapıyor. Evet.
Evet, Murat vuruyor. Ondan sonra işte Yiğit Hoca. Daha sonra Murat vurdu.
2-1.
Daha sonra işte bu arada 90 dakika olur ya maçlar. Bunda da öyle mi?
Hayır.
Oy!
Oy, Yiğit Hoca.
2-2. Çek.
Ya şansı attı birader ya.
Su.
Ronaldo musunuz?
Vallahi şansı attı ya. Adam Renault'la yıkamış birader, çevirirsin.
Aynen aynen.
Aynen.
Çevirirsem eşek gibi anlayacaksın videonun karşısında.
Ya istemiyorum.
<laughs>
Çevireceğim lan.
Atayım mı atmayayım mı?
At.
Atmıyorum. Ha, atmıyorum hadi. Ben zorlayın atmaya.
Ama. <laughs> Evet. Şu an Yiğit Hoca'daydı. Evet. Yiğit Hoca kalesini savunuyor değil Murat.
Şöyle çevirmeseydi atıyordum ya.
Helal. Çatla.
Gene de 3-2.
2 lira daha var bekleyin. Kaç dakika oldu video?
Tamam.
16 dakika.
Tamam.
Oo, bitirelim mi?
Evet arkadaşlar beni çekin. Bu maçı kazanacağım. Bu maçı kazanırsam bütün turlar benim.
Aynen, yok öyle beleş.
50 kuruşunu al. Ay, abi isteyelim lütfen.
<laughs> Yok gelmez. Bir de gamat gerek.
Şöyle çeksem yukarıdan her şey gözüküyor.
Evet sen bilirsin. Senin için.
Top da görünmüyor ya. Evet. Yiğit Hoca'daydı.
Kaleci Miyamo'da.
Evet, Murat'taydı.
Kesin Yiğit Hoca yaptı. Hileci Yiğit Hoca.
Evet. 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 Yiğit Hoca. Yiğit Hoca.
Yiğit Hoca.
Evet. Yiğit tuttu ayağıyla Yiğit Hoca. Evet, Yiğit Hoca vurdu. Olmadı. Ardından yine Murat'taydı. Evet. Gol oluyor muydu? Evet.
Olmuyordu.
Evet. Yiğit Hoca.
Olamıyordu.
Yiğit Hoca. İyi savunuyor ama gol atamıyor Yiğit Hoca.
Oy!
Bu bir. Şu iki. <laughs> Başaramadım.
Evet.
<laughs> Kendi kaleme bir gol.
Oy.
Şu iki.
1-1, 1-1.
Aynen.
Şu. Tıkandım. Üç artık hadi. Üçü bekliyoruz. Üçü heyecanla bekliyoruz. Üç kimden gelecek? Üçüncü gol kimden gelecek?
İkinci lan ikinci.
Hayır hayır.
1-1.
Şey işte hayır. Yani toplamda iki gol attık. Yani iki top gitti ya. Öyle diyor. O anlam.
Ha.
Öyle diyor. Öyle.
Aynen aynen. Ben noob'um demiyorum da. Allah. <laughs>
Ya abicim yeter artık.
Dıt mı? Ben eskiden o sıra dıt derdim.
Da. Ne yani dıt evladı.
Evet. Yiğit Hoca'daydı. Murat attı. Evet, Yiğit Hoca vurdu. Murat vurdu. Yiğit Hoca vurdu.
Yeter artık. Travma geçirdim.
Kaledeydi. Ceza sahasında. Allah. Deprem oluyordu. <laughs> Evet.
Ya maç esnasında deprem olursa ne olur lan?
Ne olursa?
Deprem olursa ne olur maç esnasında? Dur, topu göremiyorum ya.
Evet.
Pro.
Maç iptal olur.
Yo yalan.
<laughs>
O sırada 5 gol atmış Galatasaray.
Oo.
Düşer aklıma bomba. Artık gol ol be.
Çevirme lan onu. Çevirme böyle.
Usandım artık. Usandım. Yeter la.
Sinirlenmeyin.
Yeter la.
Benim ayağı yok.
Ne yapayım? <laughs> Yeter artık oğlum, vurma şu topu.
Yeter artık. Nata çekme kendini bana bir teslim etme.
Vurma oğlum, vurma lan.
Senin güzel.
Vurma.
Allah.
Çek kolunu, vurma. Oğlum vurma. <laughs> Vurma.
<laughs>
Aga bu arada son oyun ama bitmiyor.
Korkma sönmez bu korkulardan yüzen ben.
Son oyun ama bitmiyor yani. Nasıl bir son oyunsa artık bu. Bitmiyor nasıl.
Adam öldü.
Böyle çevirmene gerek yok kardeşim. Böyle atarsın.
Oy.
2-1 olur. Yiğit Hoca'yı sen güçsüz sanarsın.
Çekiyorum hadi.
Güçsüz zeki demek istiyorum.
Hoppa.
Ya yapma.
<laughs> Kırma.
Hileci.
2-2 tamam. Onu şansa bak her şeyinde böyle
Ola.
Aynen.
çeviriyor. Ben de böyle yaparsam ben de atarım.
Aynen. Ay, o biraz önce kim acaba, biraz önce nasıl attın acaba?
Burada 20 dakika oldu artık bitir.
Biraz önce şöyle üf mü yaptın? Oğlum zaten son toptur ya. Para bitti zaten.
Hocam bizim şu Minecraft evreninin sırrı filmi ne oldu?
Oo, 3-2. Dalga olursun.
Yiğit. Yiğit Hoca, Yiğit Hoca.
Ne?
Bizim şu film oldu Minecraft evreninin sırrı.
O yutuldu ya. O çok mantıksız geldi artık. Bana iptal ettik.
Aynen, aynen.
Ananas ol.
Ya fazla da gigabyte şey yapmayalım. Bir tane bir saatlik bir tane video çekmeyi düşünüyorum da oyun videosu.
Bence
Ha.
hangi ne videosu?
Minecraft'ta Birinci Dünya Savaşı filmi.
Yok yok.
Yok lan.
Gigabyte'ını boşa harcam.
Aslında çok fazla var. Sabah bir baktım. Normalde 32 GB'tı benim depolama alanı 24 şu an. Ama şu an 25. Evet.
Bize arkadaşlar videoyu tamam.
Bitirek mi?
Evet arkadaşlar bol bol abone olun ve like atın lütfen. 100.000 plaketi o hayallerimize 2 yıl sonra olacak bence.
Aynen kanka. Aynen. 5 yıl sonra.
Ya kulağını çekip bakın.
Kanka 5000 abone olsak ne güzel olur.
Abone olmayı unutmayın.
Allah inşallah abone olmayı unutmayın.
Bitiriyorum.
İnşallah 100.000 abone oluruz amin.
Yorumlara takımınızın adını yazın.
Amin.
Yorum, bu arada yorum yapmayı da unutmayın. Az yorum geliyor. Bu yorumlar
Ne yapayım?
Yo çok.
çoğalsın. Ama iyice çoğalsın.
Hadi. 1, 2, 3 bitti.